Bir an önce başlayalım ki yine yarım kalmasın. Ama bence kalır.
Ben şey sanıyordum ama. Her bir kareyi böyle keseceğiz gibi sanıyordum. Değilmiş. Böyle daha iyi.
Yok yok. Yani yapıştırması yamuk yamuk yapıştırıp oyalamazsa bizi, ki ilk bir iki tanesinde muhtemelen bizim bir e, hata payımız <laughs> olacaktır. Bir an önce başlayalım. Bu arada otuz saniyeyi çoktan geçmiştir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bunu açmayı deneyeyim. Eğer e, kolay açılmıyorsa şey yapalım. Saç kurutma makinesini deneyelim. Aa, bunun altı böyle sünger gibi. Sanırım korktuğumuz kadar zor olmayacak. Yapıştır yapıştır geç olacak. Aa, gerçekten öyle. Ben incecik sandım. Yapıştırırken kayar gibi düşünmüştüm. Ay çok kolaymış. Ay inşallah on beş dakikada biter. Böyle şey, ben kağıt gibi düşünmüştüm ya, altı biraz sünger gibi, hemen yapışıverdi.
Kırık yeri belli oluyor da o yüzden diyorum.
Yapıştırınca düzelir.
Böyle mi altı?
Evet. Pis bir şey bu. Şöyle yapsam. Sen orayı kes, ben de şu senin olduğun yeri yapayım ben.